İşler yine bir uzaktan eğitim günü. İyi seyirler. Of, yine bir uzaktan eğitim günü. Geldim. Aa, merhaba arkadaşlar. Pati sallıyorum. <laughs> Of, of, of. Çok kötüsün ya. Arkadaşlar size demiyorum. Arkadaşlar farkındayım, bu videoyu çekmek için bayağı bir geç kaldım ama işte ne bileyim. <laughs> Neyse. Of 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 ya. Hı. Niye oflara kapıldınız acaba? Ne bilelim. De bilmiyorum. Arkadaşlar ayıptır sorması, siz ne zaman geldiniz? Biraz. Arkadaşlar odam sizin resimlerinizle dolu gerçekten diyorum. Anne ben bunun neresine basacağım? Ana kayıttaymışım, gerçekten çok heyecanlandım. <laughs> Yalnız arkadaşlar Bunny'nin kulağı kırıldı galiba. Bilmiyorum. Ya kulaklarım çok uzun arkadaşlar. Of. Annem de yok zaten. Annem mağazadan almadı Şevval abla ya. Sen delirdin mi acaba? Şaka yaptım şaka. Bu kız delirmiş. <laughs> Yoğun çikolata lezzetine dayanamazsın. Algida bum bum. Algida bum bum. Algida bum bum. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. Böyle reklamla giriş oldu. Ama neyse. <laughs> <laughs> İşte böyle oldu. Gel. Abiş ne yapıyorsun burada? Aa, merhaba abilerim, ablalarım. Ya <laughs> benim ikizim işte be. Ya çekil. Merhaba arkadaşlar. Ya merhaba. Git git git. <laughs> O benim kardeşim işte. Evet, çok güzel bir kardeşim var. Bir dakika, öğretmenim geliyor mu? Gelemiyor. Ne yapacağım? Hello. Merhaba arkadaşlarım. Ben buradayım. <laughs> Boncuk tuvalete gitti ve ben onun odasındayım. Tamam anne tamam. Gelirken abla. Ne var? Bunlarla konuşsam bir şey olmuyor muydu yani?
Git. <laughs> Arkadaşlar bu benim ablam işte. <laughs> Ablam yok değil mi? İkizim daha da oluşuyor. Ya ben ondan böyle uzaktan eğitim yaparken sürekli beni görüyorsunuz değil mi? Merhaba. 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 Arkadaşlar galiba öğretmen geliyor. Evet geliyor galiba. Dersten sonra. Evet ya ders çok güzeldi. Hele o bilim icat hayatı çok güzeldi değil mi? Sen pembiş, sen son anda geldin. Evet ya son anda geldim. Gerçekten. Arkadaşlar Boncuk şu anda müsait değil, kapatıyor. Görüşürüz. Ben de kapatıyorum. Ben de kapatıyorum gerçekten ya. Çok kötü işim var çünkü. Ya abla. Net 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 net. Hadi, evet hadi görüşürüz. Ben de kapatıyorum. Herkes kapatsın. Evet arkadaşlar kanalımıza videomuza hoş. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar kapatmadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ülkemiz zor bir dönemden geçiyor. O yüzden sağlık kurallarımıza uyup maskemizi takıp sosyal mesafemizi koruyup sağlıklı bir hayat yaşayalım, oldu mu? Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Evde kalın.